Hedef Portföy YouTube hesabımıza hoş geldiniz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Ben Gözde Kuyumcu, başlıyoruz. Merkez Bankası kararını almıştık. Değerli hocalarımızla değerlendireceğiz. Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz hocamız var ve aynı zamanda Erhan ASLANOĞLU hocamız da bugün bizlere eşlik ediyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler Gözde Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar hocam.
Merhaba, merhaba Erhan Hocam. İyi yayınlar diliyorum, hoş bulduk.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum her ikinize de. Şimdi malum zaten karar konuşuldu ama hani biraz artık sonrasına da ben odaklanmak istiyorum. Çünkü malum tüketim kanallarında hala canlılık devam ediyor ve işte içeride belki faiz tarafında işte e, koridorda yüzde elli üçü de düşünecek olursak hani belki faiz tarafında yapılabilecekler hani maksimum seviyeye gelmiştir diye düşünenler de vardı. Ancak elbette likidite adımları da bekleniyordu. Bir Z K adımı da geldi. Çünkü bir yandan da hani Merkez Bankası e, işte hem döviz tarafında bozumu desteklemek istiyor. Hem bir yandan yani T L'ye biraz daha e, ikna etmeye çalışıyor diyelim e, içerideki mudileri. Bir yandan da tabii ki e, kur korumalı mevduattan çıkışın da öyle çok kolay olmayacağını biliyorduk. Orada da kur korumalı mevduat tarafında da aslında hani burası da şimdilik bir durulsun. Ben de bankaları destekliyorum minvalinde bir takım adımlardan bahsediyoruz. Şimdi önce Erhan Hocam e, sizinle başlamak istiyorum. Malum e, süreniz kısıtlı. E, Erhan Hoca böyle yoğun gündemin arasında bize bir on dakika ayırdı. Sonra ben Binhan Hocam'la uzun uzun zaten konuşacağım işin mali politikalar tarafında elbette. Çünkü malum artık hani para politikası değil mali politikalarında devreye girmesi gerekiyor. Erhan Hocam ne dersiniz? Tüketim nasıl düşecek? Ee, hani kademeli etkileri görülecek gibi ifadeler korunuyor ama e, biliyorsunuz işte veriler geliyor, hala canlılık devam ediyor.
Hı hı. Evet. Şimdi teşekkürler tekrar. Yani ben de hızlı bir şekilde baktığımda karar e, Merkez Bankası'nın e, şunu görüyoruz aslında. Merkez Bankası da risklerin farkında. Yani ihtiyatlı bir metin var. E, böyle talep, e, para politikası talebi kesmekte tamamen e, istediği noktaya geldi ya da enflasyonla ilgili riskler azaldı e, dan ziyade e, bir takım yani bazı olumlu gelişmeler olsa bile beklenenden yüksek bir enflasyon seyri olduğu, iç talebin tam istenen noktada arz, e, yavaşlayamadığına dair tespitler var.
Ve bu burada da aslında Merkez Bankası sanıyorum bu kararında da bu toplantıda da bir faiz arttırımına gitme kararı da verebilirdi. Ama e, belki hani bizde tutanaklar olmuyor. Tutanaklar olsa bilemiyorum. Belki kurul üyelerinin bir kısmı arttıralım dedi, bir kısmı hayır dedi. Onu tam bilemiyoruz ama metinden hissettiğim, eğer e, bu riskler biraz daha artarsa e, biz faiz arttırabiliriz, sıkılaşmayı güçlendirebiliriz diyor. Bir de şunu vurgusunu yapmış. Yani para politikası böyle hemen etkisini göstermiyor. Biz bir ara verdik, tekrar faiz arttırdık. Bir üç ile altı ay para politikasının etkinliğini göstermesi için ihtiyaç olan süredir. Biraz da bunu görmek istiyor sanıyorum. Yani şu anda bir e, belki güçlü bir faiz arttırımı yaparak e, reel tarafa verebileceğimiz zarar daha fazla olabilir. Belki talep zaten yavaşlayacak gibi bir beklentisi de var. Biraz bekle gör modu olacak sanki. Öncü göstergeler talepte bir yavaşlama işareti veriyor ama yani bu e, biraz daha somut ve güçlü olması lazım. Mesela ben kendi adıma en çok baktığım şeylerden birisi trafik, İstanbul trafiği. Hani bu biz bunu hissedebilmeliyiz. Maalesef diyorum, ekonomideki yavaşlamayı küçük büyük çok fazla ayırt etmeden toplumun tüm kesiminin talebine yansımasını görebilmeliyiz ki bu çok yüksek enflasyon döngüsünden çıkalım. O nedenle ben bir, Merkez Bankası'nın bu söylemini devam ettirmesini, faiz arttırımı kararı verebilir bir sonraki toplantıda, belki iki sonra, ama arada likidite önlemlerinin işte bugün geldiği gibi devam etmesini, A P I, açık piyasa işlemi, işte depo e, ihaleleri ya da belki hazineyle işbirliği içinde başka sürpriz bir şekilde piyasadaki bu likiditeyi çekecek e, bir takım bono, tahvil e, sürpriz olabilir alımlarıyla bu adımı atmak isteyebilir. Çünkü gerçekten e, kontrolden çıkmaması gereken beklentilerin tam acaba düşer mi düşmez mi dediği bir noktada dolanıyoruz sanki.
Evet, burada özellikle tabii zorunlu karşılık adımı böyle içerisinde tabii teknik detaylar da var. Elimizden geldiğince de böyle anlatmaya çalışacağız ama e, vatandaş nezdinde görünen bu faizi arttırmayı destekleyici bir adım olarak da ifade edilebilir mi? Hani T L'yi desteklemek adına.
Yani, tabii yani para politikasının aslında temelde e, hani baktığımızda teknik olarak araçları doğrudan bir likidite yönetimi. Bunu iki türlü yapabilir. E, faizi arttırıp yani paraya talebi düşürerek likiditeyi azaltabilir. Doğrudan Merkez Bankası mevcut faizde kendisi likiditeyi çekerek bunu yapabilir. Üçüncüsü de Bu para tanımı içinde kaydi para dediğimiz bankaların yarattığı para, yani kredi genişlemesiyle gelen parasal genişlemeyi azaltmak için de zorunlu karşılık e, tarafını kullanır. Merkez Bankası son dönemde zorunlu karşılıklarla ilgili adımlar atıyor. Yani burada menkul kıymet tesis etmekten tutalım, e, karşılık oranlarının e, arttırılması e, veya yeniden ayarlanmasına kadar adımlar geliyor. Bu kanalı da e, olabildiğince her zaman olduğundan daha güçlü kullanmaya çalışacak. Yani buradaki amaç temelde bankacılık sisteminin, yani parayı, e, likiditeyi olabildiğince vatandaşın eline geçmeden e, sistem dışında tutabilmek ve talebi düşürmek. Türk lirasına erişimi maliyetini arttırmak. E, bu maliyeti artan bir para varken de yatırımcı için yatırımı çok acil olmayanlar dışında ötelemek, e, tüketici için de çok acil olmayan ihtiyaçlarını e, ötelemesini sağlamak. Tabii konu uzun. Burada birçok kimse temel ihtiyaçlarına ulaşamazken e, burada talebi kim için öteliyoruz, hangi talebi bastırıyoruz gibi konular var. Şunu söyleyip bitireyim. Türkiye gelir dağılımı çok bozuk bir ülke. Enflasyon yüzünden bu daha da arttı. Zaten bu süreçte buna yönelik de adım atmamız gerekiyor ama talep yaratan kesiminde o da elbette rasyonel davranmaya çalışacak. Tüketeyim mi, tasarruf mu edeyim ve tasarrufumu hangi para cinsinden yapayım sorusunu sorduğunda tasarruf etmelisin ve bunu T L yapmalısına destek olacak adımlara ihtiyaç var. Yani seksen milyon tüketmiyoruz biliyoruz. Daha sınırlı ve belki nüfusun onda biri, belki yirmide biri böyle bir hareketlenme yaratıyor ama bu bile enflasyona yetiyor.
Hı hı.
İşte otomobil satışı diyoruz. Yılda bir milyon araba satılıyor seksen milyonluk ülkede ama enflasyon için önemli bir gösterge oluyor. O nedenle hani bunu konuşurken aslında ihtiyatlı ve dikkatli de konuşmaya çalışıyorum. Ama o talep önemli. E, Talep yaratabilenlerin talebini kesmek şu aşamada önemli gözüküyor.
Yani bakıyoruz beyaz eşya satışları değil mi? Yeni gelen veri üzerinden bile baktığımızda hani aslında tüketim kanallarında halen daha böyle taleplerin öne çekildiği, tam olarak böyle o para politikasının hani tam e, yansımasının henüz görülmediği aslında e, açıkça hani görülüyor. Ama en azından baktığımız zaman hani dövize olan talebin bir miktar orada e, hani durulmuş olması diyelim tabiri caizse. Yani kur korumalı mevduattan çıkış duruldu. Hani belki oradakiler henüz ikna olmamış vaziyette ama işte dövize direkt olarak böyle hani bir topyekün gidiş yok. Yani şu anda en azından böyle bir görünüm var ama gelen verilerde mesela rezervlerde azalış tekrar dikkat çekiyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani burada işte kaynak arıyoruz, yani bu saatten sonra ne olacak?
Evet.
Yani kaynak nasıl gelecek? Şimdi içeriye gelen para akışlarında evet bir sermaye girişi olduğunu özellikle hani yılbaşından bu yana görüyoruz. Seçim sonrasında da gördük aslında ama şimdi doğrudan yatırım zaten çok uzun zamandır yok. Konut tarafında alımlar da giderek orada da işte azaldığını görüyoruz ama mesela işte yabancı hani girişleri orayı takip ettiğimizde ya da yurt dışından bizim takip ettiğimiz haberlerde işte Dünya Bankası'ndan ne bileyim kredi bulunması veya I M F'le işte bir takım hani görüşmeler gündeme gelir mi? Bir Türkiye I M F'e gidecek mi bir daha, I M F'ye gider mi gibi hani söylemler biliyorsunuz hocam çok e, dolaşıyor.
Hı hı.
Yani bununla ilgili mesela nasıl bir bakış açınız var? Bundan sonra ne olacak? Ne olmalı? Nasıl kaynak bulacağız?
Hı hı. Yani şöyle, Türkiye çok pahalı, ülkemiz çok pahalı bir ülke oldu ve bunu sürdürme lüksü yok. Yani burada rekabet etmekte zorlanıyoruz, bizim hayatlarımız zorlanıyor ve bu pahalılık kendi içinde bir döngü yaratıyor. Bunu kırmak zorundayız. Ee, yani e, kişi başına gelirimizi arttırdığımızda, daha yüksek teknoloji ürün ürettiğimizde inşallah o noktaya da geliriz. Yani Norveç örneğin pahalı bir ülke ise işte geliri de yüz elli bin dolar kişi başına geliri olduğu için falan da olabiliyor. Bizim için pahalıysa.
Hı hı.
Ama biz bu gelirle bu pahalılığı çok sürdüremeyiz. Bu açıdan bence şu önemli. E, bizim para politikası, maliye politikası ve diğer unsurlar güven yaratacak. E, ekonomi enflasyonla mücadelede talebi kısma yönünde çok hızlı ve güçlü adım atmamız lazım. Talebi kıstıktan sonra da döviz kurlarının doğru yerde oluşması için buna imkan tanımamız lazım. Kuru artık vatandaş değil, ekonomi yönetimi daha fazla belirleme gücüne sahip. Türk lirasının aşırı değer kaybetmesine gerek yok ama rekabetçi olması için daha iyi yönetilmeye ihtiyacı var. Bu anlamda şu anda yani talebin tam kesilemediği bir ortamda kurun yaratacağı risk daha fazla kurdaki hareketlenmenin. Ama işte biz talep talebin düşmesini beklersek bu sefer o değerli veya değerli kalma eğiliminde olan T L'nin sanayiye ve ihracata verdiği zarar büyüyor. O nedenle hızlı olmamız gerekiyor. Yani talebi bir an önce kesip kur artışının, petrol fiyatı artışının enflasyona geçişkenliğini azaltmamız lazım. Bunu sözle başaramayız.
Evet.
Yani talep düştüğü anda firmalar, işletmeler eskisi gibi kuru, petrol fiyatı artışını falan fiyatlara yansıtamaz. Ee, yani ister istemez yansıtamayacak ve o döngü kurulu, kırılacak. Bu herkes için gerekli. Talebin düşmesi, ekonominin yavaşlaması hiçbirimizin işine gelmez. Ama bir süre Türkiye ekonomisinin hani bunu e, yaşaması gerekiyor maalesef ki biz başka bir patikaya gidelim ve beklentilerimizi öyle oluşturalım. Yoksa e, bu olumsuz döngü kendini besleyerek daha zorlu bir e, sorun getirebilir. Merkez Bankası bence bunun farkında. O nedenle talebi kesme ihtiyacını duyduğu için de gerekirse arttıracağım diyor. Bir taraftan da işte büyüme konusunda hassasiyeti var ama bence e, büyü yani talebi kesme konusunda e, belki daha da cesaretli ve güçlü adımlara ihtiyacımız var gibi gözüküyor şu anda.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sizi ben e, uğurluyorum çünkü malum e, orada önemli bir toplantıdasınız. E, daha sonra tekrar bir araya geleceğiz zaten.
Tabii, memnuniyetle.
Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Bu yoğunluk içerisinde Profesör Doktor
Hı hı.
Ben de teşekkür ederim.
Erhan. Evet.
Ee, Elif Hocam kusura bakmayın biraz önden çok konuştum ama size iyi yayınlar diliyorum.
Görüşürüz. Estağfurullah. Tabii.
Bir dahaki sefere inşallah daha sık sohbet etmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Kesinlikle. Çok teşekkürler.
Mersi.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Mersi.
Evet, şimdi Binhan Hocam kaldık baş başa.
Hı hı.
Şimdi e, aslında tabii e, hani vatandaş nezdinde vatandaş şunu anlamaya çalışıyor.
<chuckles>
Ya hani şimdi kur tutuluyor. Kur bundan sonra bir hani sıçrama yapar mı? Bir bu tabii merak ediliyor. Niye? Çünkü rezervimiz çok kısıtlı. Ee, işte böyle herkesin dilinde bir yabancı kelimesi. Yabancı geldi mi, yabancı gitti mi? Yabancı gelecek mi, yabancı gidecek mi filan. Hani bu e, vaziyetteyiz. Bir yandan bakıyoruz işte e, kimse harcamasından vazgeçmiyor. Çünkü bugün almayan pişman oluyor. Bugün almıyorsun, yarın gidiyorsun farklı bir fiyat filan. Yani o döngü de maal- maalesef hala sıcak ve sizin özellikle yazınızda, T yirmi dörtteki yazınızda hani benim de ilgimi çeken kısım e, TEPAV'ın araştırması iki bin yirmi dört yıl sonu yüzde kırkın altına inmesi için enflasyonun yıl sonu yüzde kırkın altına inmesi için aylık kur artışları diyor.
Evet, evet. Evet.
E, yılın kalan döneminde yaklaşık yüzde iki olmalı veya daha az olmalı.
Yüzde iki. Evet.
Ne diyorsunuz hocam?
Hı hı, hı hı. Evet, kur çok önemli bir etken. Enflasyonu besleyen önemli faktörlerden bir tanesi. Eee, buna tabii defalarca şahit olduk. Eee, o yüzden TEPAV'ın ben bu bulgusunu, eee, çok değerli buldum ve T yirmi dörtteki köşemde de belirttim. Eee, yılın kalanı itibariyle aslında şöyle, eee, seçim öncesi de bir artış oldu. Yani, eee, dövize olan talep nedeniyle yaklaşık, eee, Merkez Bankası da yirmi milyar dolar civarında bir döviz satışı gerçekleştirdi. Ve o, yani buradaki hani swap anlaşmaları da likiditeyi biraz bollaştırıcı bir etki yarattı. E, bunların hepsi enflasyonu besleyen bir maliyet, bir döngü yarattı.
E, o yüzden e, yaklaşık da son üç ayın ortalaması kurdaki artışın yüzde iki, iki buçuk civarı ve TEPAV da diyor ki evet yılın kalanında e, kur kaynaklı enflasyondaki artışı görme, görme, görmeyip hani yüzde kırkı yıl sonu yüzde kırk tahminine ulaşabilmek için evet aylık kur artışı yüzde ikinin altında olması gerekir. Şimdi bu sakin dönem, yani seçim öncesi gibi değil. Kurda bir sakinlik var.
Hı hı.
Ee, ama bu şundan kaynaklanıyor. Çünkü üç aylık yatırım araçlarının getirileri açıklandı. Ee, külçe altın kazandırmış aslında. Yani orada pozitif bir getiri var. Ee, kurda aslında getiri negatif, reel olarak. Reelde eksi bir civarında ama e, külçe altında yüzde altı civarındaydı. E, bir de böyle tabii ki bunları da gördükten sonra e, bir şekilde dövizden uzaklaşma kendisini gösterebilir. Yani bu sakinlik bir, bir sürede böyle devam edebilir. Ama bu tabii Merkez Bankası'nın e, faizi belirleme stratejisi, zorunlu karşılıkları, başka makro ihtiyati tedbirler ve tabii ki bankaları da e, T L mevduata e, önemli ölçüde bir getiri sağlamalarıyla, yani üç ay için, şimdi kısa vadede faizlerde bir yükseliş var. E, yani bir getiri eğrisinde bir normalleşme var zaten. Hani bunun devam edebileceği, e, T L'nin daha değer verilen bir para birimi olarak görülmesi çerçevesinde evet kur artışı aylık yüzde ikinin, yüzde birin altına da düşebilir. Ve bu da elbette enflasyonun e, belirleyen bir faktör olarak hani en azından kur tarafında bir e, baskıyı maliyet faktörü olarak bir kenarda kalmasına yol açabilir. Ama bugünkü e, metinden gördüğümüz kadarıyla e, Gözde Hanım siz de belirttiniz, iç talepte direnç var. E, Merkez Bankası da metinde bu kaygıyı belirtmiş. Direnç var iç talebin şey yapılmasında, e, hani baskılanabilmesinde. Gerçek anlamda Erhan Hoca da trafik konusundan başladı.
Hı hı.
Evet, o da çok güzel anlattı.
Evet, evet. Dışarıda canlılığı görüyoruz değil mi hocam?
İç talepte.
Hani hizmet tarafında mesela işte boykot deniyor ama bakıyoruz yine restoranlar dolu dolu.
Evet, evet.
Yani ben boykot edilsin diye söylemiyorum.
Evet.
Lütfen yanlış anlaşılmasın. İşini iyi yapanlar vardır, işini kötü yapanlar vardır, fahiş fiyat uygulayanlar mutlaka vardır her sektörde olduğu gibi. Ama topyekün hani bir sektöre de belki böyle bir hani ceza kesilmesi bilmiyorum ne kadar mantıklı ama insanlar günün sonunda bir şeylerden artık çok hani şikayetçi. Yani hayat pahalılığı zaten uzunca bir süredir konuşuyoruz ki işte diyoruz ki hani ücret zamları da artık gelmeyecek vesaire ve vatandaş İster istemez e, kendini enflasyona karşı koruyacak e, araçlar arıyor.
Evet. Evet, evet.
Neden bu kadar dijital yayınlar arttı? Neden bu kadar herkes işte değil mi parayla ilgili işte yatırım kanalları veya işte fon tarafı, borsa tarafı.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Çünkü hani insanlar da şuna bakıyor artık, ya beni mevduat da korumuyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya ben ne yapayım? Beni mevduat da korumuyor. Döviz alsam orada da zarar ediyorum. Dediniz ya hocam az önce işte altın tarafı.
Evet.
Bu arada hani onunla ilgili de bir hani dipnotu da belki paylaşmak gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi cari denge tarafında en azından biraz böyle rahatlıyoruz falan diye seviniyoruz. Altın ithalatı kısıtlamasının aslında orada da çok fazla etkisi değil mi hocam?
Kısıtlaması nedeniyle, evet.
Yani
Ağustos ayından beri. Tabii, tabii. Ağustos, yani yed yedi Ağustos iki bin yirmi üçte, eee, rafinerilerle ilgili bir genelge, arkasından bir gün sonra da Cumhurbaşkanı kararıyla altında, eee, altın ithalinde ek yükümlülük, ek mali yükümlülük var, eee, oluştu yüzde yirmi civarında. Arkasından da zaten bir gramın altında artık rafineriler altın, eee, üretip satamadıkları için çok minimum düzeyde, eee, bir tasarrufu olan, hani çeyrek altın alıp tasarruf edebiliyordu. Şimdi o da o da olmuyor. Eee, bi o yüzden de iki taraflı ithalat kısıtlaması, eee, ve içeride kullanıma, tasarrufa yönelik birtakım engeller, eee, bizde altın şeyini, eee, ithalatını dediğiniz gibi, eee, aşağıya doğru gelmesi cari açığı bir küçülten ana faktörlerden bir tanesi.
Tabii.
Elbette.
Bir de hocam hani sizin de uzmanlık alanınız ya, yani mali politikalar tarafında nasıl bir gidişat var?
<unintelligible> Hı hı.
Yani şimdi biz biliyoruz, evet tabii ki deprem oldu, anlaşılabilir bir şey. Tabii ki kamunun harcaması gerekiyor ama hani baktığımız zaman, şimdi ben meslek gruplarına bir şey demek istemiyorum ama böyle bazı işte biliyorsunuz e, hani kamudaki işte ne diyelim pozisyonlar vesaire. Ya bunlar da böyle hani baktığınız zaman ya çok mu gerekli acaba falan da dedirtiyor.
Hı hı.
Zaten son yıllarda biliyorsunuz özellikle genel seçim öncesinde de işte kamudaki e, personel sayısının neredeyse ikiye katlandığını filan seyrettik. Ya bunun dışında tabii ki hani böyle işte biliyorsunuz yeni yeni etrafta özellikle işte duyuyoruz.
Evet, evet.
Vay efendim şu belediyenin harcaması bu kadarmış, bunun bu kadarmış vesaire gibi gibi. Yani böyle bunlara da biraz hani böyle vatandaş tepki göstermeye başladı. Yani işte kamuda tasarruf, kamuda tasarruf diyoruz da ne zaman olacak o tasarruf? Olsa bunlar da yeterli gelecek mi mesela? Bu gelişmeleri nasıl okuyorsunuz hocam? Ne yapmak gerekiyor o anlamda?
Şimdi burada konuşuyoruz Merkez Bankası'nın sıkılaştırıcı politikalarını ve iç talebin baskılanmasının gerektiği, hani maalesef yoksullaşmaya doğru gideceğimizi artık, eee, bir yerde hani kabullenir vaziyete getiriliyoruz ama öte taraftan, eee, kamudaki talebin canlı olması, eee, Elbette ki önemli bir ikilem yaratıyor. Şimdi bu iki tane seçim geçirdik ve seçim ekonomisi denen şey, e, kamuyu her zaman harcamacı kılıyor. E, ya belli bir dönem, yani eğer ki harcama miktarı artmazsa seçim öncesine harcamalar öne çekiliyor ve o, o dönemin, o ayların enflasyon oranları otomatikman yükselmeye başlıyor. Ya da işte ek bütçelerle harcama potansiyeli de artıyor kamunun ve iki yıl üst üste ek bütçe gördük biz. Ee, umarım bu yıl ihtiyaç olmaz. Çünkü Haziran gelmeye başlandıkça so-, bize de sorulmaya başlanıyor. Yoksa bu yılda mı ek bütçe olacak diye. Şimdi bak, e, milli gelirin yüzde altı nokta dördü kadar bütçe açığı öngörüyor O V P iki bin yirmi dört için.
Olur mu sizce hocam?
Aynı şey geçen yıl için de geçerliydi. Şimdi, e, ben bütçenin bütün harcama kalemlerine bakıyorum.
Deprem dahil, deprem harcamaları dahil sanırım bu bahsettiğimiz rakam.
Hepsi, hepsi dahil. Tabii ki hepsi bütçeleşti zaten. Yani iki bin yirmi üç bütçesi de özellikle son ayda ani artış vardı.
Tabii.
Onların hepsi, e, kurulum, kurumların, e, bütçelerine gönderildi. Onda bir sorun yok. Bu yılın da yine bütçe harcamaları var. Her kurum bütçe ödeneği alıyor. Bu böyle devam edecek. Kendilerini daha hazırlıklı kılmaları açısından. Ama şu var, e, şu andaki harcama potansiyeli giderse ihtiyaç olur. E, ben inanamadım. Temsil ve ağırlama giderleri, organizasyon giderleri çok artmıştı. Yani tabii inanamadım değil. Yani seçim ekonomisi mantığında harcanan harcama kalemlerinin bazılarında yükseliş oluyor. Hane halkı transferleri yine artmıştı geçen seneki gibi. Organizasyon giderleri yine artmıştı ki, e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması vardı. Organizasyon harcamalarının düşürülmesi diyordu kendisinin açıklamasında. Özellikle bu konu çok dikkat çekiyor. Neden birdenbire seçim dönemlerinde artıyor diye. Dolayısıyla artık kamunun, e, bu anlamda yani, e, kendilerine ayrılan bütçe neyse bunu kullanmaları, e, ve bunda da yavaş yavaş her yıl enflasyon oranında ya da her yıl, e, stratejik planları çerçevesinde bütçe istemeleri değil, e, bir kısıt altında, yani bir kural koyarak, bir mali kural koyarak, e, her yıl böyle otomatik artışların gerçekleşmemesi lazım.
Hı hı.
O yüzden eğer bu yıl ek bütçe çıkmazsa iki bin yirmi beş bütçesi biraz daha tasarrufa yönelik, biraz daha sıkı bir bütçe olma ihtimali de, e, görebiliyorum ben. Bir de, e, para politikası sıkılaşırken maliye politikasının sıkılaşmasında herkes vergi artışı bekliyor.
Peki.
E, ve bu çok tedirgin edici bir şey.
E, bu da
Mesela stopaj yine konuşuluyor değil mi hocam? Döviz bazlı fonlarda işte hatta altın fonlarından çıkış olup işte fiziki altına talep olması gibi, e, unsurları da tetikliyor.
Hı hı. <unintelligible>
Hani bunlar da böyle, ya şu da çok kötü hocam, hani söylentilerin olması, durmaksızın söylentilerin olması, her ne kadar mesela ekonomi yönetimi canla başla mesela mesaj vermeye çalışıyor, işte Twitter üzerinden sürekli biliyorsunuz işte dezenformasyonla mücadele vesaire, oradan böyle mesajlar yayınlanıyor ama böyle vatandaşta artık bir, e, hani tabiri caizse hepimizde aslında hani bir psikoloji bozukluğu var.
Evet. Evet.
Yani nereden ne gelecek? Oradan bir zam gelir mi? Buradan bir vergi düzenli. Ya o da bir geçmedi hani herhalde üstümüzden. Ama o da enflasyon tetikliyor değil mi öte yandan?
Evet.
Bu arada hocam hani süremizin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama, e, ben son olarak şunu sormak istiyorum.
Bir taraftan. Kesinlikle, kesinlikle.
Mesela Murat Bey de sormuş. Kesinlikle çok haklı bir soru. Sizce reel faiz veriliyor mu diyor mesela. Hani reel faiz hesaplaması tartışmalarına tabii çok girmek de istemiyorum. Hani onu beklenen enflasyon üzerinden değerlendirenler de olabiliyor ama biz öyle bir ülke miyiz yani?
Hı hı. Hı hı.
Bizim biliyorsunuz işte mevduatta bekleme süremiz zaten çok kısa. Hani borsadaki yatırımcıda bile bunu söylüyoruz işte.
Hı hı.
Yani geliyor böyle kalıyor maksimum üç ay gidiyor filan. Yani şimdi hani aylık enflasyon bile bizde hani, e, bazı ülkelerin yıllık enflasyonunun çok çok üzerinde.
<unintelligible> Hı hı.
Arjantin'den sonra en yüksek enflasyon bizde G yirmi ülkelerinde. Yani bu hani mesela reel faiz meselesi yani yapılamaz mıydı mesela? Yüzde altmışa yetmişe bir anda çekseydik e, işte faizi de elbette hani ben e, tahmin edebiliyorum tabii ki neler olabileceğini ama e, vatandaş soruyor mesela bunu. Ne söylemek istersiniz?
T L mevduatta, e, kesinlikle yıl sonu enflasyonunun yüzde, e, Merkez Bankası tahmini yüzde otuz altı olursa, e, reel faize doğru evet bir şeyler oluşma ihtimali var. Ama tabii bu şimdi de mevduat faizinde stopaj konuşuluyor.
Hı hı.
Eğer eskisi gibi, yani iki bin on sekiz öncesindeki gibi altı ay vadeli yüzde on beş stopaj gelirse, yani on puan artarsa, e, bu sefer reel faizi, e, bu önemli ölçüde azaltacak, getiriyi önemli ölçüde azaltacak bir faktör olacak.
Tabii.
Şimdi o yüzden o dengeyi kurmak çok çok önemli. E, doğru tahmin, e, gerçekçi enflasyon hesaplaması, e, doğru, gerçekçi, objektif enf-, yıl sonu enflasyon tahmini ve makro ihtiyati tedbirlerle, vergi düzenlemeleriyle mevduata olan, e, mevduatın getirisinin, e, en yüksek seviyeye çıkartılması, e, gönüllü tasarrufları arttırıp tüketimin azalmasına, böylelikle iç talebin, e, zorla, yoksullaşarak değil, tam tersine gönüllü, e, ve ileride zenginleşerek, e, düşmesini sağlayacak bir faktör. Aynı şekilde kamuda tasarruf yaparsa biz de gereksiz vergi yükünden ve vergi artışlarına maruz kalmamış oluruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben
Ee, Erhan hocamıza da tekrar burada gıyabında teşekkür edelim. Kıymetli yorumları almış olduk. İki profesör e, hocamızdan da çok çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdilik bu kadar. Yine yayınlarımız devam edecek. Abone olmayı unutmayın. Çünkü bildirimler atıyoruz. Farklı konularla, konuklarla tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi yayınlar. Teşekkür ederim.